Selam arkadaşlar, Pilot Garaj Oto Ekspertiz desteğiyle İstanbul Ataşehir Şubesi Otomis'ten sunduğumuz ikinci el değerlendirme serimizin yeni konuğu Skoda Octavia Mk3. Yine bir hatırlatmada bulunarak başlamak istiyorum arkadaşlar. İkinci el bir araç almak istediğinizde satıcısı babanız da olsa arabanın markasına, modeli, kilometresi, yaşına bakmadan mutlak surette bir oto ekspertize göstermelisiniz. Babanız da olsa dediğim babana bile güvenme demek değil. Aracın ne durumda olduğunu satıcısı bile bilmeyebilir demek. O yüzden doğrusu oto ekspertizin görmesidir. Bu konuda Pilot Garaj'a güvenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizin için Skoda Octavia MK3'ü değerlendireceğim. Ama önce kısa bir Octavia tarih turu yapacağım. Bu arada bizim dilimiz Skoda'ya alışmış ama Çek dilinde Skoda değil Škoda olarak okunuyor. Bizim gibi onlar da S harfinin üzerine işaret koyarak şey yapmışlar. Ama işareti altına değil de üstüne koydukları için bize Ş gibi gelmiyor. Tabii internet ortamında da Skoda olarak yazıldığı için biz de öyle okunuyor zannediyoruz. Neyse, biz alıştığımız gibi Skoda demeye devam edelim. Dilimize yerleşmiş artık. Skoda Octavia ilk olarak Çek markanın üreticisi AZNP döneminde 1959-71 arasında üretildi. Ancak 1971'den sonra uzun bir sessizliğe bürünüp tamamen unutuldu. Ta ki sosyalist blok yıkıldıktan sonra Volkswagen grubu tarafından Skoda'nın hakim hissesi satın alınıp yönetim Alman grubuna geçene kadar. Volkswagen platformu üzerine inşa edilen ilk Skoda modeli olan Octavia 1996'dan beri, yani 26 yıldır üretiliyor. 26 yılda 6 milyona yakın Octavia satıldı. Satış performansı konusunda Skoda'nın bir numaralı modeli olan Octavia bugüne kadar satılan Skoda otomobillerin yaklaşık %40'ını oluşturuyor. Türkiye'de satılan her 100 Skoda otomobilden 37'si de yine Octavia. Arkadaşlar bu bilgileri Mesut abinizden size özel. Bunları sorsanız Skoda distribütörü Yüce Oto yetkilileri bile bilemez. Veri analizi benim en sevdiğim konu, biliyorsunuz.
Volkswagen grubu Octavia'yı nitelendirirken 1996 yılındaki ilk üretimi birinci nesil olarak kabul ediyor. O yüzden bugün değerlendireceğimiz Octavia'yı 3. nesil yani MK3 olarak anıyoruz. Başından beri 5 kapılı liftback sedan ve station wagon kasa tiplerinde üretilen Octavia'nın 3. nesli liftback sedan versiyonu sizin için inceleyeceğim arkadaşlar. Volkswagen Golf MK7, Audi A3 MK3 ve Seat Leon MK3 ile aynı platformu paylaşan Octavia MK3 Liftback Avrupa'da 2012 yılında piyasaya sunuldu. Bizde ise 2013'ün Nisan ayında satışa çıktı ve 2019 sonuna kadar devam etti. Türkiye'de 1.0, 1.2, 1.4 ve 1.5 TSI benzinli motorların yanı sıra 1.6 ve 2.0 TDI dizel motorlarla satıldı. Octavia 2017'de makyajlandı ama motorlar konusunda Octavia'nın 3 evresi var. 2013-15 arası, 2016-17 arası ve 2018'den 2019'un sonuna kadar olan evre. İlk evrede yani 2013'ten başlayıp 15 sonuna kadar olan süreçte 1.2 ve 1.4 TSI benzinli 1.6, 2.0 TDI dizel motorlarla satılan Octavia 2016-17 yıllarındaki ikinci evrede 1.0 TSI benzinli motor da kazandı. 2018-19 yıllarını kapsayan son evrede ise 1.5 TSI motor geldi ama 2.0 dizel motor da satıştan kaldırıldı. Octavia MK3'te 1.0, 1.4 TSI ve 1.6 TDI ile birlikte hem 6 ileri manuel hem de DSG otomatik vites sunulurken 1.2 TSI'nin 86 beygirlerinde sadece 5 ileri manuel, 105 ve 110 beygirlerde ise hem 6 ileri manuel hem de DSG otomatik bulunuyor. 1.5 TSI ve 2.0 TDI ise sadece DSG şanzıman var. Bu kadar karmaşık teknik ayrıntılardan benim bile kafam karıştı arkadaşlar. Biz en iyisi mi Octavia MK3 Türkiye'de en çok hangi motor şanzıman kombinasyonuyla tercih edildi ona bir bakalım. Octavia MK3 en çok 1.6 TDI dizel motorla tercih edildi. Hatta şöyle söyleyebilirim. 2013-19 arası Octavia MK3 Türkiye'de tam tamına 56.964 adet satıldı. Perte çıkanları yok sayarsak şu an yollarımızda gezen gezmeyen yaklaşık 55.000 MK3 Octavia var. Bunların neredeyse %85'i 1.6 TDI motorlu ve bu arabaların %95'i de DSG otomatik. MK3 Octavia'nın 0 kilometre olarak satıldığı yıllarda dizel otomatik kombinasyonunun ne kadar popüler olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu oranlarda gayet normal.
2.0 TDI vergi yükü nedeniyle en az tercih edilen seçenek. Bu da normal tabii. Pek çoğumuz belki 1.4 TSI'nin 1.2'ye göre daha fazla tutulduğunu düşünebilir ama durum tam tersi. 1.2, 1.4'ün iki katından fazla satıldı. En çok tercih edilen donanım paketine gelince piyasa yine beni haklı çıkardı. Her modelde olduğu gibi Octavia MK3'te de orta paket olan Optimal diğer tüm paketlerden daha fazla ilgi görüyor. Buraya kadar Octavia MK3'ün geçmişini, teknik ayrıntılarını ve en çok tercih edilen motor, şanzıman, donanım kombinasyonunu anlattım arkadaşlar. Şimdi de otomobilin artı ve eksi yanlarından bahsedeyim. Octavia'yı rakipleri arasında en özel kılan tarafı liftback yapısı. C sedan sınıfında görmeye alışık olmadığımız Ford Mondeo, Opel Vectra ve tabii Insignia, Citroen C5 gibi daha çok D segmentine özgü bu yapı Octavia'nın kendi sınıfında en kullanışlı otomobil olmasını sağlıyor. 590 litrelik bagajı da bu otomobili sınıfında eşsiz bir konuma oturtuyor. Liftback yapı sayesinde kimi rakiplerinden kısmen kısa olan aks aralığına rağmen Octavia geniş bir iç mekan sunuyor. Hatta henüz Skoda Superb piyasaya çıkmamışken kimi kullanıcılar Octavia'yı Passat'ın daha uygun fiyatlı ikizi diye alıyordu. Türkiye'de belki fiyatından ya da LPG'ye çok uyumlu olmayan motorlarından ötürü takside pek fazla görmüyoruz. Ama gezdiğim pek çok Avrupa ülkesinde taksi olarak yoğun bir şekilde kullanılan otomobil. Kendi ülkesi Çek Cumhuriyeti tamam da İspanya'da neredeyse bütün taksiler Octavia. Bunun nedeni muhtemelen geniş ve kullanışlı bagaj ve ferah iç mekan olmalı. Audi A3 sedanla aynı altyapıyı kullanmalarına rağmen Octavia'nın aks aralığında 5 santim, bagaj alanındaysa tam 165 litrelik fazla olması ne demek istediğimi sanırım açıklıyor. Hatta bagaj hacmi konusunda A4 ve Passat'tan bile geniş olması Octavia'yı benzersiz kılıyor. Ve Octavia'nın bir diğer artısı da tabii ikinci el piyasasının oldukça iyi olması. Hani peynir ekmek gibi satılıyor veya çeyrek altın gibi denir ya, Octavia o gruptan bir otomobil. İç mekan, malzeme ve işçilik kalitesi kendi sınıf standartlarına göre oldukça iyi. Yalıtım konusunda da segment seviyesinden bir tık daha başarılı. Basit ve kullanımı zor olmayan bir orta konsolu var.
Volkswagen grup motorlarını 1.2 dışında beğenirim. Zaten Alman grubun çok satmasındaki başlıca sebeplerden biri de malzeme kalitesinin yanında her kullanıcının seçimine uygun bir motor ve şanzıman kombinasyonunun olması. Zaten demin de söylediğim gibi Octavia MK3'ü en çok 1.6 TDI dizel motor ve DSG otomatikle bulabilirsiniz. Bu kombinasyon sesli çalışmasını ve DSG'nin ısınma sorununu saymazsak güç, performans konusunda oldukça başarılı bir makine grubu. Benim Volkswagen grubu otomobillerde bir başka takdir ettiğim özellik son derece kaliteli, çözünürlüğü ve ekran parlaklığı yüksek multimedya ekrana sahip olmaları. Bir Audi A3 veya Golf düzeyinde akıcı bir sürüşe sahip olmasa da Octavia için sınıfının en iyi sürüş konforuna sahip otomobillerden biri diyebilirim. Özellikle görüş açıları ve koltuk pozisyonu çok başarılı. Yol tutuş performansı da yeterli düzeyde. Bu arada Octavia MK3 döneminin Euro NCAP regülasyonlarına göre 5 yıldızı hak etmiş bir otomobil. Bunlar artıları. Eksi taraflarına gelecek olursak. Bana göre sıkıcı bir iç tasarıma sahip olması ilk sırada geliyor. Volkswagen grubunun yalınlık adı altında yıllarca aynı sıkıcı iç tasarımı tüm modellerinde sürdürmesinin bir sonucu olarak iç mekan gerçekten hiç heyecan uyandırmıyor. Kendine özgü bir otomobil olması, rakiplerinden sıyrılan özellikler taşıması elbette takdire şayan ama tüm rakiplerinden daha pahalı olması onu tercih etmek isteyenleri biraz zorluyor. DSG sorunları tüm Volkswagen grubu modellerin ortak sorunu. Performans ve verimlilik konusunda sınıfının en iyisi olan bu şanzımanlar maalesef sorun konusunda en çok şikayete sebep olan makineler ve Octavia MK3'te de durum farklı değil.
Kronik sorunlarına gelecek olursak Octavia MK3'te üretim tarihlerine göre çeşitli ortak sorunlar var. Mesela bazı Octavia Mk3 kullanıcılarından GPS navigasyon sistemi ve bazı elektriksel arıza şikayetleri alınıyor. Yine devir daim pompasının erken arızalandığıyla ilgili şikayet de az değil. 25 Kasım 2015 ile 14 Nisan 2016 arasında üretilen Octavia'larda arka kapılardaki çocuk kilidi kilitlendiği halde kendi kendine açılabiliyor. Bu ciddi bir güvenlik sorunu oluşturabilir. 1 Mayıs'la 31 Ağustos 2018 tarihleri arasında üretilen Octavia MK3'ün ortak sorunuysa arka koltuk başlıklarında montaj braketinin doğru montajlanmamış olması. Bu nedenle Octavia'lar için Avrupa'da bir geri çağırma oldu ama Türkiye'de olduğunu ben hatırlamıyorum. 1-31 Ağustos 2017 arası üretilen Octavia'larda arka tekerleklerde çamurluk muhafazası parçalanabiliyor. 8 Ocak 28 Şubat 2018 tarihleri arasında üretilen az sayıda otomobildeki sürücü hava yastığı bir çarpışma yaşandığında yeterince hızlı şişmeyebiliyor. 1 Temmuz 15 Kasım 2014 tarihleri arasında üretilen ve bir çarpışmada ön yolcu hava yastığı doğru şekilde açılmayan az sayıda Octavia'nın tespit edildiğini de hatırlatayım arkadaşlar. 12-20 Ağustos 2019 tarihleri arasında banttan inen bazı Octavia'ların arka yan cam fitillerine sızdırmazlık astarı eklenmemiş olabilir. 1 Nisan ile 30 Ekim 2014 tarihleri arasında üretilen az sayıda Octavia için geçerli olan bir ortak sorunda egzantrik mili ayar muhafazasının civatalarında gevşeme ihtimali. Eğer bu civatalarda gevşeme olursa yandaki kasnağı bozabilir. DSG şanzımanla ilgili kronik sorunu eksiler bölümünde anlattım. Tekrara düşmeyelim arkadaşlar. Evet, ikinci el bir Skoda Octavia Mk3 almayı düşünüyorsanız bu ayrıntılara dikkat etmenizde yarar var. Ama her şeyden önce alacağınız araç hangi marka veya model olursa olsun mutlak surette güvenilir bir ekspertiz servisinde kontrol ettirmeyi unutmayın. Bir kere daha hatırlatayım. Bu konuda Pilot Garaj Oto Ekspertiz servislerine güvenebilirsiniz. Türkiye'nin en yaygın ekspertiz servis noktasına sahip Pilot Garaj Arabam Güvende paketiyle müşterilerine bir yıllık ücretsiz yol yardım hizmeti de veriyor. Pilot Garaj Oto Ekspertiz Servisi hakkında ayrıntılı bilgi almak için aşağıda görmüş olduğunuz web adresine girebilir ve bayilerimiz sekmesine tıklayarak size en yakın Pilot Garaj servis noktasına ulaşabilirsiniz. Batı Ataşehir'e yakın bölgedeyseniz alacağınız aracı buraya, yani Otomist'in uzman personeline teslim edebilirsiniz. Bir sonraki ikinci el araç incelemesinde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.